Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Gerçi kötü haberler var ama olsun, düzelecek inşallah. Bu hafta normalde Work and Travel ile ilgili bir video hazırlamıştım. Oldukça da güzel bir videoydu. Fakat ne yazık ki ben videoyu yüklemeden 6 Nisan'da Amerika Birleşik Devletleri'nden, daha doğrusu işte onların toplantılarından sonra gelen haberlerde konsolosluk bir açıklama yaptı ve bu sene Work and Travel öğrencilerini kabul edemeyeceklerini, üzüntülerini belirttiler. Dolayısıyla da ben hazırlamış olduğum o şahane videoyu yüklemiyorum. Onun yerine bu sene mağdur olan öğrencilerle ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Neler yapabiliriz diye. Tabii ki şöyle de bir şey var. Hani 2021 yılı için bu iptal olmuş olabilir ama sonsuza kadar iptal oldu diye bir şey yok. Mutlaka önümüzdeki dönem için hazırlanabilirsiniz. Şimdi burada dikkat çekmek gereken bir durum ise bu zamana kadar, yani bu dönem için başvuru yapan öğrenciler neler yapacaklar? Birçoğu başvurularını yaptı, birçoğu ön kayıtlarını yaptı. Bazıları ise iş görüşmelerine bile girdiler. Dolayısıyla bunların hepsi durduruldu, iptal edildi. Ne yapılabilir? Şimdi belirli şirketlerle çalışıyorsunuz biliyorsunuz. Görüşmeleri yapan, iş görüşmelerini yapanlar için ne yapılabilir bilemiyorum ama henüz ön kayıtta olanlar için emsal teşkil edilen bir karar oldu. Ankara'da bir öğrenci daha önceki dönemde ön görüşmeye giriyor fakat vizesini alamıyor. Dolayısıyla da alamadığı için de red geliyor ve sonrasında bu ücretini firmadan geri istediğinde firma zannediyorsam 300 dolar civarında, tabii bir öğrenci için 300 dolar yüksek bir meblağ, bunu iade etmeyeceğini söylüyor ve fakat öğrenci firmayı mahkemeye verdikten sonra burada önemli bir gelişme var. Hepimiz için emsal teşkil ediyor. O anlaşmada ise mahkeme firmayı öğrenciye parasının tamamını iade etme konusunda uyarıyor ve öğrenci parasını aldı mahkemeden. Aynı zamanda avukatlık ücreti de firmaya faturalandırdı. Aslında ben de bu işi yapan bir firmada çalışıyorum ama tabii ki de öğrencilerin hakları daha önemlidir ve daha kutsaldır. Mutlaka anlaşma ve diyalog yoluna girilmelidir diye düşünüyorum. Sizler de yeni dönemde, yani başvurularını yapmış ve şu anda bekleme sürecinde olan öğrenciler bence öncelikle firmalarınızla iletişime geçin. Onlarla yeni dönem için bunu erteleyebilirsiniz. Bir sonraki döneme erteleyebilirsiniz. Niye? Bu sonsuza kadar zaten ertelenmedi. Bir dönem için ertelendi. Ertelenme sebebi de zaten ortada. Hepimiz farkındayız. Dünyada bir pandemi var ve bizim Burada olan siyasiler veya toplum kabul ediyor gerçi ama genel konjonktürümüz kabul etmese de biz koronada dünya birincisiyiz. Hani Brezilya, Hindistan'la kıyaslanıyoruz ama onların nüfusuna göre bizim nüfusumuz çok daha az ama çok daha fazla vakalar var. Dolayısıyla Avrupa bize biraz tepkili, Avrupa ve dünya, Amerika bize biraz tepkili. Bu süreçlerde geçecektir. İnşallah yeni dönemde konuşmamın başında söylediğim gibi ben size çok güzel bir video hazırladım. Tüm detaylarıyla anlatacağım. Çok net, basit, hatta birlikte soru cevap şeklinde yöneteceğimiz videoyu yükleyeceğim. Bugünkü maalesef kötü haberim buydu. Ama düzeleceğini ve çok daha güzel günlerin geleceğini ve bence her üniversite öğrencisinin mutlaka yurt dışında bir şekilde eğitim alması, Work and Travel olur, Erasmus olur, bu programlara katılması çok güzel. Önünüzde ufuk açacak. Dolayısıyla bu sene bekleyelim, beklemede kalalım. Güzel günler gelecektir diyorum. Bu arada konuyla ilgili merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa biliyorsunuz ki bütün sorulara önceki videolarımdan fark edip teşekkür mesajları gönderenler var. Hepsine dönmeye çalışıyorum mümkün mertebe. Yorum kısmına bırakabilirsiniz ve beni desteklemek için ya da güzel ve büyük bir aile olmak için lütfen kanalımıza abone olup videoyu da likelamanızı rica ediyorum. Görüşmek dileğiyle gündemi takip edelim. Hoşça kalın.